Evet, merhaba sevgili dostlar. Bu gördüğünüz halka tatlısı yapmak için bir uçtur. Şu uç. Biz bununla halka tatlısını yapıyoruz. Evet, biz bu uç ile bu tatlıları yapıyoruz. İhtiyacı olan arkadaşlar bize ulaşsın. Bu tatlının yapımı için torbası da var bizde. Duy ve torbayı ekrana bırakacağım numaradan bize ulaşırsanız size gönderebiliriz kargo aracılığıyla. Elimde gördüğünüz şu pompa da tulumba yapmak içindir. Yani şu tatlıları, tulumbaları yapmak için böyle bir pompa elimizde bunlardan bulunuyor. İhtiyacı olan arkadaşlar bize ulaşsın. Bu şekilde bu tatlının yapımı için elimizde bu pompa mevcuttur. Ana sayfa videolarımıza, uzun versiyonu videolarımıza bakarsanız bir tane de makinemiz var. Onu da size gönderebiliriz. Sayfamı incelerseniz göreceksiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bunu bir abimiz istemişti. Ona göndereceğim. Ona gönderirken de böyle bir video çekme gereği duydum. Belki ihtiyacı olan olursa bu şekilde bir faydamız olabilir.